Bu sana da oldu mu? Peki Erhan, hiç başına geldi mi?
<laughs> Gel, geldi tabii yani.
Çok şey deneyimleyen insanları biraz Don Kişotça bu deneyimlerini
Ee, istiyorum ki bu deneyimlerini.
Farklı ihtiyaçlara çare olman teklifleri geldi.
galiba Bu sana da oldu mu? Bu sana da oldu mu Emir? İş hayatında başına sevimsiz bir durum geldi. Yani o kadar sevimsiz ki hem kötü hissettin, hem kimseyle paylaşmakla ilgili kendini çok cesur ya da rahat hissedemedin. Hem ne yapacağını bilemedin. Hem başına geldi mi hem ne yaptın?
Mutlaka çok şey gelmiştir. Ee, bu ve benzeri şeylerde de ben biraz ketumumdur. Ee, kişilerin özellerini ya da kendi özelini çok fazla etrafıyla paylaşan bir insan değilim. yirmili yaşlardayken yaşadığım zor bir dönem olmuştu. Geçenlerde bir konferansta bunu kadın bir yöneticim diye anlatırken nasıl yani kadın yönetici vesaire gibi bir yere çekmeye çalıştılar. Öyle bir şey değil. Hani karşıt cins ast üst ilişkilerinde mutlaka farklılıklar olabiliyor. O yüzden vurguladım. Kadın bir yöneticimin biraz böyle romantik bir yaklaşım, bir yandan bir iş teklifi, kurumsal yapıdayım ama işte yeni kurulacak bir startup var, seninle çalışmayı çok isterim, ortak olmayı ister misin gibisinden bir teklifi olmuştu.
Hmm. Hı.
Ve ben bütün o duvarları mümkün mertebe örmeye çalıştıkça çok fazla baskı yemeye başladım. Doğru yaptığım işler yanlışmış gibi gösterilmeye veya başkasının yaptığı hatalar sanki Emir yapmış gibi benim üzerime yıkılmaya başlandığı bir bir ay yaşadım.
Hmm. Bayağı mobbing yani.
Bayağı mobbing yaşadım. Ve yaklaşık otuz gün, otuz beş gün civarı bir şey sürdü bu. İşe ağlamaklı gittiğim günleri biliyorum. Ben bir de bir yandan hani kafaya, kafaya takmama sanatı diye bir şey söyledim ama bir yandan da duygusal da bir insanım aslında.
Niye bırakmadın? Hı.
Çok etkilenen bir insanım ve e, çok zor bir dönemdi. Niye bırakmadım?
Hı.
Üzerimde çok fazla baskı vardı. Neyin baskısı? Mesela Emir zaten yapamazdı ki baskısı var.
He.
E, bir yandan ne kadar hani umursayalım umursamayalım, herkes bence bir şekilde ailesinin koltuklarını kabartmak istiyor. Onları mutlu etmek, işte benim oğlum, işte benim yeğenim, işte benim çocuğum bir şekilde mutlaka.
Hmm. Hmm. Takdir edilmek istiyor onlar tarafından. Çok normal değil mi?
Bir yandan da ama biz Türk toplumu bence büyük bir yengeç sepetiyiz. Emir yapamadı, Emir zaten yapamayacaktı.
Hmm.
Ahmet yapamadı, Emir de yapamaz gibisinden şeyleri de biraz göğüslemek için çok direndim.
Hmm.
Ağlamaklı gidiyordum ama pes etmeyeceğim dedim. Çok direndim gerçekten. Ve sonunda o yöneticim benden özür diledi. otuz gün, otuz beş gün sonra artık gününü tam hatırlamıyorum ama bir odaya çekip işte benim için çok kıymetlisin, işinde çok iyisin, çok başarılısın, özür dilerim çıkarttığım zorluklar için gibi bir derin nefes aldığım Gerçekten şu an onu hissederek yaptım.
Hmm.
Böyle derin nefes aldığım bir e, otuz beşinci gün sonu yaşamıştım. Çok zorlu bir dönemdi. E, ama çok faydalıydı.
Gerçekten zormuş. Ya, hmm.
E, kaç yaşındaydım? Herhalde yirmi bir yirmi iki yaşındayken bunu yaşadım. E, yirmi iki yaşında o kaslarımı o kadar güzel geliştirmiş oldum ki o kötü deneyim bile benim için çok faydalı, güzel bir e, dersti aslında.
Bugün aynı şeyi yaşasan neyi farklı yaparsın?
O zaman şöyle bir baskı yaşıyordum. Özellikle o biraz e, romantik tarafta. E, işte hadi şuraya gidelim. Yok hani e, başka planım var. Kibarca bir şey yapmaya çalışıyorum. Tamam, e, çarşamba gideriz. Yok şey var. Tamam cuma gideriz. Bugün neyi farklı yapardım kısmında diyebileceğim çok bir şey yok. Bence adil ve güzel yönettim o süreci. E, ne kendimden fedakarlık yaptım hmm. ne de işime zarar verebilecek bir şey yaptım. E, şunu yine yapardım. Bence herkes yapmalı. Biraz önce dedim ya, üzerime yıkılmaya çalışan hatalar oldu.
Hmm.
Ama işte her zaman not tuttum. İşte her zaman yazılı yaptım. E, bugün bana örnek veriyorum. Normalde yapmayacağınız bir jest de yapabilirsiniz. Size sonrasında bir e-posta atarım. E, Nuray Hanım, bunun için çok teşekkür ediyorum.
Hmm.
Benim için çok kıymetliydi diye. Siz de en azından yazılı kaydı dursun diye.
Hmm.
Bütün büyük üst düzey yöneticiler seviyesinde üzerinize yıkılan bir hata olduğunda en azından e, olur mu Nuray Hanım? Bakın ben size böyle yazmıştım, siz de onaylamıştınız gibi bir kaydınız oluyor.
Kayıtlar var. Tabii. Tabii.
Dolayısıyla bugün yine bunu yapardım. Şirket içi yasal bir prosedür e, takipçisi olunabilirdi. Ben yapmadım. Ben o durumla savaştım sadece.
Hmm.
E, bu doğru muydu yanlış mıydı bilmiyorum ama o gün böyle hissettim, böyle yaptım. E, bugün geriye dönüp baktığımda da herhalde yine yapmazdım. O tecrübesizliğimle yine de süreci bence çok güzel yönetmişim. Bugün geriye dönüp baktığımda e, canım kendim <laughs> diyorum.
Peki Emir, çok teşekkür ederim bu samimiyetle katılım ve paylaşım için. Öyle kolay paylaşılacak şeyler değil ama yaşadığımız şeyler. Bu programın amacı da zaten kitaplarda yazmayan şeyleri konuşmak olduğu için çok anlamlı oldu. Bak insanın başına neler geliyor görüyor musunuz? Onun için abone olun, izleyin, haberiniz olsun böyle şeylerden.